Lady Li, majesteleriyle Zhao muhafızlarına karşı savaşıyorduk. Şehrin merkezinde bir yerdeydik. Sonra ne olduysa bir anda ortadan kayboldu. Başta majestelerini takip eden Humen askerleriyle gittiğini düşünmüştüm. Ama yanılmışım.
Lubuvi kralı kandırmak için annesini kullandı. Majesteleri çok üzgün olmalı. Harekete geçmezsek kötü bir şeyler yapabilir. Şu an ne kadar tehlikeli olduğunu tahmin edersin.
Size hak veriyorum. Ben de bunun için geldim. Endişelendiğimi bildirmek için.
Kraliçenin durumu kötü. Kralı görmek istiyor. Li John, hava kararmak üzere. Sen kralı bul. Kraliçeyi emniyete aldıktan sonra ben de yardım edeceğim.
Tek yol bu. İzninizle.
Hı hı.
Savaşçı Cin, son sözün nedir? Bu konuda kararını verdin mi?
Cin, sana hayatımı borçluyum. Eğer kabul etmezsen anlarım seni. Bu görev iptal edilir. Bir daha da bahsi geçmez.
Majesteleri merak etmesin. Bu konuyu ortaya atan benim. Sözümden geri dönmeyeceğim.
Çin kralını öldürmek kolay bir iş değildir. Dövüş sanatlarında mükemmel olsan da Çin sarayında herkes çok iyi savaşçıdır. Kralı öldürsen bile o savaşçılar saraydan çıkmana izin vermeyeceklerdir.
Endişelenmeyin usta. Benim ustam ustaların en iyisiydi. Ayrıca onun gibi bir tiranı öldürebilirsem, ölsem bile gam yemem. Bu işe duygularımı karıştırmamdan endişe ettiğinizi biliyorum. Ama geçmişi geride bırakmak istiyorsam, bunu yapmak benim için tek yol olmalı.
Kararlısın görebiliyorum Cin ve buna saygı duyuyorum. Aslında bunu hangi sebeple yaptığın hiç fark etmez. Bu yolla halk barış görecekse niyet ne olursa olsun doğru yapılmıştır. Bunu böyle görmek hepimiz için en doğrusu.
Majesteleri, haklısınız.
Savaşçı Cin, yan devleti için bu riski alıp hayatını tehlikeye attın. Beni derinden etkiledin. Önünde eğilmeme izin ver.
Yapmayın majesteleri. Ben sıradan bir insan.
Savaşçı Cin, sen büyük bir fedakarlık yapıyorsun. Bu övgülerin en büyüğünü hak ediyor.
Majesteleri, bu çok büyük bir onur. Bana güvenin. Başarılı olacağım. Ben de sizi saygıyla selamlıyorum.
Lütfen otur Cin.
Çin sarayı çok sıkı korunan bir yer. Her adımı etraflıca planlamak zorundayız. Geçen defaya kıyasla işimiz son derece zorlu olacak.
Usta Tian haklı. Kraliyet sarayını sadece Huben ordusu değil, orduya bağlı sancak birliği de koruyor. Çin kralına yaklaşmak gerçekten zor olur.
Majesteleri, ben de bu yüzden Çin kralını doğrudan görmek istiyorum.
Doğrudan mı göreceksin? Bu nasıl mümkün olabilir?
Bir haber var mı?
Maalesef.
Buldunuz mu?
Lady'm, üzgünüm.
Haber var mı?
Lady'm, bakmadığımız bir yer kalmadı. Ama majestelerini bulamadık.
Nereye gitmiş olabilir? Bütün gün bir şey yemedi. Yanında koruma da yok. Nerede olabilir?
Lady'm, Handan şehrinde bakmadığımız bir tek güney tarafı kaldı. Güvenli olmadığı için oraya girmedik. Ayrıca orası harap bir bölge. Evlerin çoğu kullanılmaz halde.
Şehrin güneyi mi?
Evet.
Majestelerinin söylediğini hatırlıyorum. Handan'ın güneyinde büyümüş. Orada olabilir. Hemen bakalım oraya.
Tamam. İlerleyin. Bakmadığımız bir yer kalmadı. Lady'm, sanırım majesteleri burada da yok.
Sonuna kadar vazgeçmeyeceğiz. Adamlarına söyle, oradaki evlere baksınlar. Ben bu tarafa bakacağım.
Baş üstüne.
Hı hı.
Benimle gelin.
Diğerleri benimle gelsin. Majesteleri, majesteleri. Bütün gün neredeydiniz? Legion'la her yerde sizi aradık. Ne oldu böyle size? Yaralandığının farkında mısın? Görmüyor musun? Her yerin kan içinde.
Ben birçok insanı öldürdüm. Belki de sen haklısın Lee. Kendini kontrol etmekten acizim. Ben masumları katleden bir iblisim. Yıllar önce Cao'da. Beni niye kurtardın ki?
Ne dedin?
Ne dedin sen? Cao'da mı?
O gece orada, Cin'le beraber kurtardığın kişi bendim.
Dayanmaya çalış. Hayır.
O sen miydin? Nasıl olur bu?
Handan'da herkes beni itip kakıyor, zorbalık ediyordu. Babam yanımda olmadığı için alay ediyorlardı. Annem alt tabakadan biri olduğu için de. Annem birileri seni öldürmek istiyor demişti.
Beni öldürmeyin. Aa! Benden ne istediklerini bilmiyorum. Sadece kaçmayı düşünebilmiştim. Tüm gücümle koştum, durmadan koştum. Arkama bakmadan sadece koştum. Durmadan koştum. Sürekli koştum.
Bayan Sun, neyin var? İyi misin? Sana bir şey soracağım. Sun senin gerçek soyadın mı?
Hayır. Benim adım Gongsun Li. Beni o zamandan beri tanıyormuş.
Ben masumları katleden bir iblisim. Öz babamı bile acımadan öldürdüm. Yapmadığım bir kötülük kaldı mı? Ben bir günahkarım. Git buradan Lee. Beni bırak ve git. Buradayım. Buradayım. Seni ben korurum.
前尘结的缘，换作今生的陪伴。悠悠时光，念念不放，难舍难忘，此情未央。千叶剪不断，别离越慌乱，回不去的总是离愁绕指尖。爱恨轮转，心不安。前尘结的缘，换作今生的陪
Gitmem. Bir yere gitmiyorum.
悠悠时光，念念不放，难舍难忘，此情未央。
Senin yanındayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.